Evet, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere en hızlı şekilde kredi nasıl kasılır onu göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi ustalık çılgınlığı etkinliği var arkadaşlar. Ve ustalık çılgınlığı etkinliğinde nasıl size hızlı kredi kasılır onu göstereceğim. Hemen şöyle taktiği göstereyim arkadaşlar. Tüm karakterlerimde en az e, bronz üçe kadar kastım arkadaşlar. Şöyle direkt göstereyim. Jessie'de de kastım. Ve şu Crow'da kastım. Ve son olarak şu Chester'ı kasacağım arkadaşlar şimdi. Chester'ı nasıl kasacağım arkadaşlar? Şimdi size nasıl kasılacağınızı hemen hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bunun için e, tek hesaplaşma girmenizi öneriyorum. Tek hesaplaşmada en fazla e, ustalık puanını çünkü tek hesaplaşmada veriyor arkadaşlar. Hemen maçımıza geçip gelelim o zaman. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Hepinizi sunucuya bekliyorum. İyi seyirler. Evet, maçımıza geçtik arkadaşlar. Şimdi ustalık puanları gelmesi için ilk dörde girmeniz gerekiyor. De girdiğiniz zaman arkadaşlar otuz beş tane ustalık puanı gelecek. Kupanıza göre değişiyor bu tabii ki. Kupanız ne kadar yüksekse o kadar fazla ustalık puanı gelecektir. Şimdi ben kaç kupayım? altı yüzlü bir kupalardayım. O yüzden daha fazla ustalık puanı gelecek. Şu Grey'i dodge'layalım. İyi dodge'ladık ha adamı. Şöyle bakayım kesebilecek miyim? Şöyle bir tane daha alalım. Bir tane daha. Güzel. Grey'i kestik. Şimdi arkadaşlar ben size pusmanızı öneriyorum. İlk dörde kadar pusmanızı öneriyorum. Çünkü riskli oynarsanız yenilme ihtimaliniz artar. O yüzden risksiz oynayarak arkadaşlar kazancı maksimuma çıkarmanızı tavsiye ederim. Ultiyi bastım. Şu adamı şöyle keselim. Kaçtı. Nereye kaçıyorsun lan sen? Gel. Kaçtı. Crow'da destek çıkıyor ona. O zaman biz de şöyle biraz can dolduralım arkadaşlar. Şu Crow'a da azıcık vurup ulti kasmak istiyorum. Güzel, Crow'u araya aldık galiba. Gayet güzel. Crow'u ultisini kullandırttık. Şu Crow'u keselim abi. Bir tane daha. Çok güzel. Crow'u kestik. Şimdi biz arada kalmayalım da. Şu ultim gelirse çok rahat edeceğim. U yavaşlattı bizi. Tamam, güzel. Oradan gayet kolay bir şekilde çıktık. Şimdi arkadaşlar sıkıntı şu. Şu an e, ilk beşteyiz. Bir kişinin daha ölmesi lazım ustalık puanı almamız için. O yüzden şu an çok riskli ve sıkıntılı bir andayız. Otis'i kesersem çok iyi olacak. İlk dörde girmek için Otis'i kesmem gerekiyor. Ortada kim var acaba? Ortada olan adamı da bilmiyoruz. Elimde şu an dört mermi var. Ortadan biri çıkarsa tek atabilirim. Birazcık pusuyorum arkadaşlar. Aha, Max çıktı. Max'e şöyle bir vuralım. Güzel. Max'i kestik arkadaşlar. Ortadaki adam da ölüyor galiba. Çok iyi. Ortaya girdim. O ulti yedik Otis'ten. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Üçüncü olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış yedi tane ustalık puanı geldi ve yirmi iki de ustalık çılgınlığı bonusundan geldi. Hemen bir sonraki maça geçip geliyorum. Maçımıza geçtik arkadaşlar. Hemen şu alttaki kutuyu alıp maça başlıyorum. Riskli oynamanızı hiç tavsiye etmem dediğim gibi. Bu biraz benim kupa kasma videoma da benzedi. Riskli oynamayın arkadaşlar. İlk dörde girmeye çalışın. Zaten ilk dörde girdiğiniz zaman garanti bir şekilde e, ustalık puanlarını size verecek arkadaşlar.
Şurada bir tane Buzz var. Buzz'ı kesebilecek miyiz bakalım. Araya aldık adamı. Şöyle vurdum. Tamam, kestik Buzz'ı, güzel. Şu üstteki Surge'e de biraz darlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle vuralım. Güzel vurduk. Sam var orada. Kutuyu aldı Sam. Şöyle vurup ulti kassam çok iyi olacak da. Şu Surge'ı azıcık kestik Surge'ü. Çok güzel. Ne yaptı abi o adam? Çok kötü oynadı. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir savaş var. Hemen savaşa katılıyorum. Sam'i keser miyiz? Bir tane daha alan. Hadi. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Rahat bir şekilde Sam'i de kestik. Şu an ilk beşteyiz. Bir kişi daha ölürse ilk dörde gireceğiz. Dynamike'a dikkat ediyorum. Elinde çünkü aksesuarı var. Oo, burada adam varmış lan. Edgar var burada. Bizi kesebilirdi aslında. Orada dalsaydı keserdi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben burada pusuyorum. Edgar zaten üstüme atlarsa direkt tek atacağım için hiç korkmuyorum. Edgar şurada. Evet, ilk dörde girmişiz arkadaşlar. Edgar da üstüme atladı. Hemen tek attık adama. Çok güzel arkadaşlar. İlk üçteyiz şu anda. Bakalım, şu an riskli oynamaya başlayabilirim. Çünkü ustalık puanını zaten garanti bir şekilde alacağım. Şöyle şuralara bakıyorum adam var mı diye. Şurada büyük ihtimal bir adam var. Aynen. Direkt tek attık. Ee, ortadan Jackie geldi. <laughs> Korktum lan. Jackie geldi, korktum. Bakalım kaç ustalık puanı almışız arkadaşlar. Evet, bir altmış yedi ustalık puanı daha almışız. Hemen son maça geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maçımıza geçtik. Eğer bu maçı da kazanırsam ustalığımız tamamlanacak. Ve arkadaşlar hedefimize ulaşmış olacağız. Her maç altmış yedi verdiği için bu kupada çok rahat bir şekilde ustalık kasabiliyoruz arkadaşlar. Artı şu yeni etkinlikte de arkadaşlar, e, tamamen avantajınıza kullanmanızı istiyorum. Etkinlik bu pazar günü bitecek gibime geliyor arkadaşlar. Fakat bu kesin bir bilgi değil. Pazartesi gününe de uzayabilir. Bakacağız arkadaşlar. Altta bir Mortis gördüm. Şu an riskli, Mortis bana üç atabiliyor. Şöyle takım diyelim. Crow bize dalmak istiyor. Tamam. Crow'la şöyle savaşalım hemen. Mortis'le takımız arkadaşlar. Şöyle Crow'a vuracağım bir tane. Şöyle vuruyorum Crow'a. Bir tane daha vurursam ölecek gibime geliyor. Şöyle. Tamam, Mortis alır abi onu. Çok iyi. Crow'u da kestik arkadaşlar. Şu an ilk altıdayız. İlk beşe girdik. Çok iyi. Surge'e de biraz vurdum şöyle. Surge tehlikeli şu an. altı enerjisi var. Bakalım ilk beşteyiz. Bir kişinin daha ölmesi lazım şu an. Bir kişi daha ölürse garantiyi almış olacağız arkadaşlar. Şöyle haritayı arıyorum. Haritayı tarıyorum şu şekilde. Bakalım adam var mı diye. Surge bir anda çıkıp bizi kesmesin de. Aha, Crow varmış orada. Tamam, Crow'u gördük arkadaşlar. Şöyle Crow'u bakalım kesebilecek miyiz? Şöyle bir tane vurdum. Yemiyor. Şöyle vuralım.
Oo, sıkıntıdayız şu an. Crow Reis sakin sakin dur. Az can dolduralım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz burada. Ultim çok iyi bir ulti. O yüzden aha Surge Crow'a gidiyor. Çok güzel. Çok güzel. Surge Crow'a gitti. Surge'da bakalım şöyle kesebilecek miyiz? Lan ultiyi kaçırdım ya. Arkadaşlar ultiyi kaçırdım diye şöyle kesemedim Crow'u. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. İlk dörde girdik. Şöyle çıkış diyelim. İleri diyelim ve gördüğünüz gibi ustalık rütbesi yükseldi diyor. Çıkışı da verdik arkadaşlar. Ve Star hediyesi de gelmiş. Hemen açalım şu şekilde. Bastım. Ender. Ender. İlki Ender arkadaşlar. Ender'i açtık şu şekilde. Bakalım ne gelecek. Yükleniyor. yüz jeton katlayıcı. İkinciyi de açalım. Ender, Ender, Ender. Süper Ender oldu. Bakalım ne gelecek. Bundan da güç puanı verdi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar e, taktik bu şekilde. Her karakterinizi bu etkinlik bitene kadar şu rütbeye kasarsanız yüz kredi alacaksınız arkadaşlar her karakterden. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.